Bak şu var ya, şu şu alttaki. Şu herif. Onlar çok tehlikeli şu. Bak loot yapıyor şu an. Kafasına inesim var ama. Üzerim dolu. Oo bak bu da yapmış. Bir şeyler görüyor musun? Ananı satayım. Ananı sikeyim. Senin o yapacağın yeri sikeyim. Bitmiyorlar. Ananı sikeyim. Ananın amı. Öl artık oğlum, öl. Kibirden bu adamı vuracağım diye öyle koşarsan kafanı ka- şey yaparım böyle, ezerim taşla. Öbür bana o balta sallayan herif nerede? Aha orada.
Şimdi siktim ananı.
Direkt öldürmeliyim direkt. Şey mi patladı? Ananı satayım seni.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Allah belanı versin. Ahmet salak gerizekalı Ahmet. Kapa şunu ya. H S. Öldü mü? Yok. H S.
Öl orospu çocuğu artık öl.
Oh amın evladı. Vur milleti revoyla topla emanete. Oh. Kayma kayma kayma.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
Kaymakam mısın sen? Nereye işin var? Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ne oldu? Ha? Nasıl dalıyor şeyi? Şeyi yiyince, mermiyi yiyince. Piç kurusu. Please. Sektir öl lan. Gücüm var, seninle mi uğraşacağım?
Okay? You know? Yeah, okay. Come in. Look, come in. Look, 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 look. Heh. Come in. Don't panic.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Ah! Allah tarafından işte bunların hepsi.